Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hanker çiftinin bu kış muhteşem görüntüleri ekranlarımıza gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti çok güzel görüntülerle kış mevsimine özel sıcak yuvalarında esrarengiz görüntüler getirmiş oldular. Sizler için mükemmel paylaşımlar yapıyoruz ve söylediğimiz gibi bu akşam çok heyecan olacak çünkü Hande Erçel'den ve Kerem Bürsin'den yepyeni paylaşımlar gelecek ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen mükemmel paylaşımlar olacak ki yine seve seve izleyebileceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.